Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün lav var oynayacağız arkadaşlar. Yani yani yerden yüksek oynayacağız.
Yani yerden yüksek hep diğer ismiyle lav oynayacağız.
Evet.
Aslında evde oynamayı düşündük ama hani evet alan müsait olmadığı için evet parka geldik.
Ev küçük alan olduğu için yetmez yani nereleri şey yapmamız lazımdı.
Bakalım çekişmeli bir oyun olacak bugün. Havada havanın güzelliğiyle güzel bir oyun, inşallah keyifli bir oyun olacak.
Aynen. <laughs> Aslında bir de ağaca çıkıyormuşuz <laughs> ayaklarımız boyunca yetişince diye.
Arkadaşlar.
Şimdi yol. Arkadaşlar aradığımız park orada yoktu. Gittik ama yoktu. Şimdi bir başka parka geldik.
Bayağı uzun bir yol yürüdük.
La la la.
Parka vardık.
Evet. Parka vardık.
Şu an geldik. Oyunumuz az sonra başlayacak.
Arkadaşlar kanalıma halen abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Niye?
Evet şimdi parkımıza. Ay çok heyecanlandım. Ağaçlara çıkamam. <laughs> Ayaklarımı koyup çıkamam değil mi?
Sen de mi?
Evet.
Ben de ya. Ben de heyecanlandım.
Aa, ayağım bir şeye takıldı.
Çeksene beni, çeksene.
Bu ne anne?
Arkadaşlar
Çekil ayağını çek.
Tamam gitti.
çekiyor musun beni?
Evet çekiyorum. Bir, iki, üç.
Evet, ne yapıyoruz?
Sen de beni çek bir kere. Çek beni hadi.
Ben seni çekeyim.
Başlayalım oyuna.
Bir dakika beni çeksene. Güçleneceğim. Üç.
Esma yapma, oyuna başlayalım.
Bir, iki, üç.
Güçleneceğim. Anne. Anne.
Ay.
Hadi başlayalım.
Evet.
On tane yaptı
Şimdi
Arkadaşlar bayağı
arkadaşlar.
başlayalım.
kalabalık ama ne yapalım?
Aynen.
Yine oynayacağız.
Ama o kadar çok da kalabalık değil.
Yapacak bir şey yok.
Ben bir saçlarımı...
Arkadaşlar Küçük Prens T V'ye kanalıma abone olmayı unutmayın.
Oyunumuza devam edeceğiz. <laughs> Görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar.
Görüşürüz. Evet.
Şu an parktayız ve az sonra önce biraz oynayalım.
Tamam. O zaman e, her an söyleyecek misin?
Ben saydıracağım size.
Yani oynadığımız an söyleyeceksin değil mi?
Evet, her an söyleyeceğim, evet. Evet.
Ya ay bence ceza olsun ya.
Ya bu oyunun cezası da ödülü de yok.
Ben eğer
Bilmiyorum, ödül isterseniz var mı aklınızda bir şey?
ceza olsun.
Ben hiç düşünmedim.
Ceza olsun. Ceza olsun.
Ben üç tane dondurma istiyorum ödül olarak kendime.
Cezayı da ödülü de.
Ben ben bir
Üç tane dondurma istiyorsun.
Evet.
tane Magnum istiyorum.
Sen bir tane magnum istiyorsun. Sen ne istiyorsun? Bu da bizim yedek oyuncumuz arkadaşlar. Sen de dürüm istiyorsun. Peki en çok kim kazanırsa o zaman onun istediği şey alınacak.
Tamam.
Tamam mı?
Anne bizi çekmiyorsun ki.
Ödül bu.
Tamam. Tamam.
Heh.
Ödülümüz bu o zaman.
Tamam mı?
Tamam o zaman biz oynamaya başlayalım.
Oldu mu? Tamam, siz oylamaya başlayın.
Edelim biz.
Ben birazdan
Anne hatırlıyor musun? Eskiden benim boyum buraya yetişmiyordu. Ağlıyordu.
az oynayın bakalım.
Anne söyleyecek, sen demeyeceksin lav var diye.
Önce spor aletlerinizden başladınız. Şöyle parka doğru ilerleyelim bence şu taraflara. Esma'cığım, anneciğim. Arkadaşlar bugün oyun komutu bende.
Biraz oynayalım dedim ama Buse hemen çıkıyorsun şeylere. Biraz yerde kal bakalım. Hemen oynuyorsun.
Belli olmaz belki yani. Peki bir şey soracağım. Burası sayılıyor mu yani? Burası yer ya.
Evet sayılıyor, sayılıyor. Hani yerden yüksek olan her yer sayılıyor. Anladım. Düz olmayacak.
Ama burada yer.
Yükseklik.
Burası sayılmıyor o zaman. Sadece burası sayılıyor.
Hayır, şurası sayılıyor işte kaldırım olarak.
Ha, komple burası sayılıyor o zaman.
Yani evet, şurası bakın yüksek. Bir karış yerden yüksek.
Bence burası sayılmasın. Burada Tamam o zaman.
Burada.
Ee,
Evet. Hadi. Şimdi dağılıyoruz.
ben korktum.
Kim nereye istiyorsa oraya gidiyor.
Tamam.
Oyun başlıyor. Bir, iki, üç laf.
Buse.
Esma kaybetti. İkiniz kazandınız. Bir. Evet, devam edelim.
Peki kaç olan kazanıyor?
Kaç olan? Onda bitiyor o zaman.
Tamam.
Tamam mı?
Esma şu an sıfır o zaman.
Evet. Esma hadi anneciğim. Bir, iki, üç dediğimde yukarı çıkıyorsun, tamam mı? Bekle, daha değil. Hayır söylemedim, daha söyleyeceğim.
Ya ya korktum. Esma'cığım.
Bir, iki, üç laf. Buse kaybetti, Emir kazandı. <laughs> iki bir.
Emir senden kazanıyor.
Evet. Evet, devam ediyoruz. Biraz çekişmeli bir oyun istiyorum, hadi.
Tamam. O zaman Emir iki, Esma üç.
Devam ediyoruz hadi. Sen bir, Emir iki, Esma halen kazanmadı.
Tamam. Ebeleme şöyle.
Bir, iki, üç laf. Buse kaybetti kızım. Sen kaybettin, geç çıktın çünkü. Emir senden önce çıktı.
Üçüm. Ya.
Üç.
Ben kazanmam lazım. Benim kazanacağım.
Ama şimdi ayrı ayrı dağılınca da ben hepinizi çekemiyorum. Hepiniz bir arada olmanız gerekiyor. Hani oraya çık oraya. <laughs> Öyle dağınık oluyor.
Ama hep bu kaydırakta kalıyor ya.
Emir farklı yerlere, aynı yerler olmuyor.
Sayılmaz.
Farklı yerlere. Bakın şey var, takterevalli var orada, salıncak kap şey dolu. Evet.
Ben kazanacağım.
Hayır öyle bir şey yok. O öyle hazırlığını yapmış.
Ayaklarını kalk, ikisi de kalkması lazım.
<laughs> Aynen. Hayır söylemedim ama nereye çıkıyorsun ya?
Ben de heyecan.
Bunu çok uzaklaştığın zaman ben şey yapamıyorum, çekemiyorum seni.
Tamam o zaman büyük çık.
Bir, iki, üç laf. Emirhan çıktı. Buse yerdesin. Ayakların yerde.
Aa Buse yandı bana ne?
Evet, üç oldun.
Ben dört oldum.
Dört mü oldu?
He.
Tamam.
Dört bir miyim ya? Of.
Evet, dört bir. Yani belli kimi kazanacak ama bakalım daha da belli olmaz.
Ama belli olmaz yani.
Hadi. Evet, hadi bakalım devam ediyoruz.
Ben biraz kaydıraktan çıkamayacağım ama.
Daha böyle çekişmenizi bekliyorum, hadi.
Ya hayır bu böyle bek.
Kolay bir oyun olmasın. Hadi devam. Bir, iki, üç laf.
<laughs> Nereye sarıldı?
<laughs> Şu an Es Buse de aldı. O zaman dört iki.
Dört beş. Ben beş mi o iki?
beş mi oldu? Tamam. beş iki.
Ben kazanacağım.
Evet. Evet, başka? Şu taraflara biraz gidelim. Kaydırak taraflarına. <laughs> Emirhan daha çekine var ya. Hemen tutuyorsun sağa solu. Hazırlığını görüyor Emirhan. Hazırca gidiyor.
Ya
Evet. Ne yapıyoruz şimdi? Hadi bakalım.
ya anne.
Bir, iki, üç laf.
Ya.
Ben kazandım.
Evet, Emir kazandı.
Altı.
Buse çıktı ama düştü.
Of ya.
Esma geç çıktı.
Sayılmıyor değil mi?
Esma yedek oyuncumuz arkadaşlar.
Sayılıyor. Benimki sayılsın.
Sayılıyor. Hayır, seninki sayılmıyor. Düştün çünkü.
Lütfen.
Altı iki.
Hayır.
Hı.
altı iki.
Lütfen sayılsın.
Devam ediyoruz.
Ya of ya. Hadi.
Bir, iki, üç laf.
İki.
Top kalıyordular.
Emirhan havada kaldı. Buse geç çıktın kızım.
Ya.
Geç çıktın.
Ay. Yedi.
İşten sonra çıkıyorsun.
Hayır. Yediyim diyor, sayılmadı Emir'e.
Evet.
Hayır, nasıl sayılmadı? Çıktı oraya çocuk. Ayağı yere değmedi ki.
Of ya. Ama arkadaşlar.
Yedim sen. İki.
Hayır, hile yok canım. Niye hile yapıyorsun?
İki yedi.
Mızıkçılık yok. Evet, devam ediyoruz.
Ben hep aynı yere bak. Şimdi sayılmıyor. Lav dediği zaman sayılıyor, anladın mı?
Evet, lav dediğim zaman sayılacak Emirhancık. Evet, devam ediyoruz. Hadi çocuklar. Bir, iki, üç laf.
Oy. De sayılmadı. Üçü de.
<laughs> Dışarıda. <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet.
Bir, iki, üç lav var. Hayır, bu aynı yere çıkıp çıkıp duruyorsun ya. Emirhan seninki de sayılmıyor. Düştün. Olmadı. Hayır, olmadı.
Dediğin zaman şey oldu.
Ha.
Ya dediğin zaman ayağım şey aş, bir aşağı düştü.
Ben sadece iki defa çıktım buraya.
Bir aşağı.
O beni ilgilendirmez canım. Kabul, tamam, kabul olmuyor işte. Kabul etmiyorum.
Bu böyle. En yukarı tuttum ya sonra.
Ha.
Sonra en yukarı tuttum ya. En yukarı tutmaya çalışırken bir aşağı gitti elim.
Tamam. Sayılmıyor işte yani, sayılmıyor.
Bir defa oraya çıktım. Ben mesela sadece buraya iki defa çıktım.
Ha. Evet, şimdi farklı yerleri deneyelim hadi.
Tamam, herkese sayılmıyor.
Ya ne alaka ya?
Evet, seninki sayılmıyor.
Bana ne?
Bir, iki, üç laf var.
Anne çok hızlı sayılıyorsun ama ya.
Buse olduğu yerde kal. <laughs>
Çok hızlı.
Emir kaç oldun? on iki mi oldu?
on iki.
Tamam, on iki oldun. Bir, iki, üç laf.
<laughs> Sayılıyor yüksek.
Evet, sayılıyor yerden yüksek. Evet, sayıyorum.
Evet.
Emirhan aynı <laughs> Emirhan taktırevelerin üstüne çıkmış bakın arkadaşlar.
Çok akıllı.
Evet, sayılıyor, tamam.
Ben altı oldum, Emirhan on üç mü?
Evet, Emirhan on üç oldu. Sen altı oldun.
Yani arkadaşlar.
Sen de aşkım.
Biz bir sürü zorluklar yapıyoruz. Abone olun, like atın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım lütfen.
Hadi devam edelim.
<laughs> Seni ben şaşırttırayım Buse. <laughs> Emirhan ne bekliyorsun oğlum? Tren bekliyorsun orada. Şimdi aynı yerde bekliyoruz. Ben saydıktan sonra artık nereye tırmanırsın orayı bilmiyorum. Bir, iki, üç laf.
Emir ama sen de aynı yere çıkıp çıkıp duruyorsun ya.
Ya anne.
Hayır, sen saymıyorum orayı. Hayır. Esma, Buse kazandı.
E bu sene oraya çıkmıştı.
Hayır Buse, sen kaç defa mı oraya çıktın biliyor musun? Olmaz. Farklı yerler.
Nasıl?
yedi oldun.
on iki.
on iki.
on üçü.
Az kaldı yetişeceğim. on üç değil on iki ya.
Ha pardon, on üç.
Ne, ne alaka on üç?
on üçüyüm arkadaşlar.
on üç diye bir laf çıkmadı.
on üç.
Ha, ha onu saymadık ya biz, sen düştün.
Ama şuraya çıktım ya.
Evet on üç, on üç, on üç, on üç. Doğru, ben pardon karıştırdım.
Yanlış saydım pardon.
Evet on üç.
Ben sekiz, yedi, dokuz.
bir, iki, üç laf.
Bir dakika bir dakika ben şeyimi soruyordum.
Ne, ne soruyordun?
sekiz miydim dokuz muydum ben bilmiyorum.
sekiz, sekiz, sekiz. Sen de sekiz.
Hadi.
Ay yaşasın. bir, iki, üç lav var.
Yok sayılmıyor.
Buse geride kaldı.
Ben yaptım. on dört. Yo yaptım.
Evet buradaydı. Şimdi şurada da ortada duruyorsunuz, tamam mı? Ben saydıktan sonra ortada duruyorsunuz.
Benimki sayılıyor. Benimki sayılıyor.
Efendim. Tamam.
Benimki sayılıyor.
Tamam, orada duruyorsunuz. Ben söyledik saydıktan sonra fırlıyorsunuz. bir, iki, üç lav var. <laughs> Hayır. <laughs> Çıkamadı. Buse kazandı. dokuz.
Ay.
dokuz, on üç. E ama çıktı ya.
on dördüm ben.
Nasıl on dörtsün ya?
Az önce buraya çıktım ya.
Ha on dört.
Ya.
on üç müydü on dört müydü ya?
on dördüm.
Burada durduğu zaman on üçtü.
Vallahi kafamı karıştırdınız benim.
Buraya çıkınca on dört oldu.
He. He tamam. He.
Ben on oldum. Yok dokuz oldum.
Efendim.
Kayılacağız.
Tamam, kayacağız şimdi. Oyunumuzu bitirelim. Ben seni kaydıracağım biraz. Kaç oldunuz şimdi? on dört oldun, dokuz oldun değil mi? Tamam. Bir. Hayır, bu tarafa çıkmak yok. Bu tarafa çıkmak yok. Bir. Ne dedim ama? Kaldırımı saymayacağım bu sefer.
Çıkacağım belki ben.
Bir, iki, üç lav var. Emirhan kazandı.
Buse geri çıkamadı.
Burayı saymayacağım, yüksek ama.
Geri çektim ama ben.
Ama çıkamadı, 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 çıkamadı.
Gelemedin ama. Çıkamadı. on beşsin.
on beş.
dokuzsun. Devam ediyoruz. Evet on beşsin. Buse de dokuzda. Sen de on beşsin anneciğim. Tamam mı? Hadi. Devam ediyoruz. Daha çekişmeli, daha çekişmeli. Hadi bakalım. bir, iki, üç lav var. <laughs> Tamam. <laughs> İkiniz aldınız oyunu. Hadi bakalım. on oldu. on, on altı mı oldun? on altı oldun. Sen de anneciğim. Evet. Devam ediyoruz. Emirhan biraz yaklaşman gerekiyor önce. Önce yaklaşman gerekiyor.
Bir, iki, üç lav var. <laughs> Hayır Buse olmadı maalesef canım. <laughs> Maalesef Emin kazandı on yedi. Sen de kazandın. Aferin sana.
Arkadaşlar her zaman taktik taktik.
Taktik taktik arkadaşlar. Emin'in taktikleri muhteşem. Örümcek adam gibi tırmanıyor. Tamam, daha sakin söyleyeceğim ve daha yavaş. Hadi. Şey, daha sakin sayacağım yani. Bir, iki, iki.
Hayır, bence böyle
Tamam, tane tane söyleyeceğim size.
Hayır öyle olmaz.
Ortada duruyorsunuz şurada. Arkama nereye gitmeyi düşünüyoruz pardon da. Ben şöyle geçeyim o zaman.
Ya bak nerede duruyor?
Sizi çekebilmem için.
Gel buraya gel.
Önce yan yana duruyorsunuz. Ben sayacağım.
Ama anne ya tutmaz.
Emirhan mesela şu şeylerin üstüne de çıkabilirsin oğlum.
Oraya çıkmak istemiyorum.
Ama aynı yerlerde sürekli olmaz. Farklı yerleri denemeye çalış. Bir, iki, üç, laf. Emirhan, Buse senden önce çıktı. Sen kaybettin. Kazanan Buse oldu.
Ben istediğim yere çıkacağım, bana ne?
Sen de kazandın.
on bir on altı arada.
on bir on altı, beş sayı var.
Hayır on.
on birim ya, nerede on?
dokuzdu ya on oldu.
Hayır.
on bir oldu. Az önce kazandı ya, evet.
Buraya çıktım on oldum, şimdi on bir oldu.
Şimdi
Hakkımı yiyorlar.
Ben bu tarafa geçerim mi?
devam edelim. Evet olabilir. Gelin. Şu tarafa geçelim. Gel bu tarafa geçelim. Mesela şey de olabilir. Şu kaldırımlar olur ya. Şu duvar. Hani yükseklik olsun. Ayağınız yerde kesecek şekilde. Hangisi olursa olsun fark etmez. Bir, iki. <laughs> Sayılmasın. Bir, iki, üç laf.
Hayır be, bu seninki son oldu.
Buse geç çıktı. Buse geç çıktın. Ne?
Arkadaşlar bakar mısın?
Arkadaşlar bakın Emir'e. Bugün örümcek spider olmuş.
Hayır. Arkadaşlar on sekiz olduk.
on sekiz oldu. Son iki sayımız kaldı. Sen de, sen de kazandın.
on bir on sekiz kanka.
Düştüm mapuslarlar.
on bir on sekiz.
Ya ya.
Arkadaşlar size bir suyu çekeyim.
<laughs>
Hadi.
Hadi.
Bu gel gel bu tarafa gidelim.
Gerçekten hava çok sıcak ama çok güzel de esiyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir, iki, üç laf. Aynı anda çıktınız. Evet, iki tarafta aldı bugün.
Arkadaşlar on dokuzum.
on dokuz. Son bir sayıda oyunumuz
Son sayım. on iki on dokuz.
Ben oyunu bitireyim ben.
bitiyor. Bakın. Oyunun şampiyonu Emirhan olacak.
Zaten.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç laf.
Niye çıkmıyorsun?
Al ben çıktım.
Çıktım.
Ha, yüksekte, pardon. Pardon. Emirhan seni göremedim ama Buse istiyorum derken.
Aynen görmedi.
Hadi bunu saymıyoruz tekrar.
Ya ben sayılırım, hakkımı yemeyin.
on iki.
Ama şimdi ben sana bakarken onu göremedim ya.
Buse on iki.
Ona bakarken de beni görmüyorsun anne.
Hadi.
Göremediğim için tekrar baştan son tur yapacağız.
Arkadaşlar bakın şuna, anam teri.
Alın teriyle <laughs> kazanmaya çalıştı ama Emir'e yetişemedim. Şimdi yan yana duruyoruz. Tamam mı? Bir, iki, üç laf.
Al. Ben kazandım.
<laughs> Bir adımda hemen yükseklik.
Ama bu da hile olmuyor mu?
Bence hile oluyor. Bunu saymayalım.
Hepimiz burada durduğumuz için hile oluyor.
Aynen, olmaz. Olmaz. Farklı yerlerde. Şimdi bir arada durun.
Emir! Emir bir arada duracağız. Nereye geliyor bu?
Önce bir arada duracaksınız. Ben sayınca kaçışıyorsunuz.
Hadi.
<laughs> Bir. Buse. Buse. <laughs> Hadi son turu al be alnın akıyla. Hayır, öyle yaklaşmak yok biraz.
Ya anne tutuyor beni ya.
Tutmak yok. Buse hile yapıyorsun.
Tamam hadi.
Bir, iki, üç laf.
Kim?
Kim? İkiniz aynı anda çıktınız.
O zaman ben kazandım kanka.
Evet. İkiniz aynı anda çıktınız ama yirminci turu tamamladık. Evet arkadaşlar.
Magnum'un geliyor.
Arkadaşlar bırakmadım ama bırakmadım.
Evet, pes etmedi. Sonuna kadar dayandı Buse.
Evet, pes etmedim.
Sen de kazandın aşkım.
Yolun sonuna kadar gittim arkadaşlar. Pes etmedim.
Evet.
Arkadaşlar size Magnum'u da çekeceğim.
Evet. Ya ama ben
Tamam, Magnum'u çek. Evet, aldığımızı çekeceğiz. Madem söz verdik. Ödülümüz Magnum'du senin. Onu alacağım. Onu çekeceğiz ve arkadaşlara göstereceğiz.
ya ama ben üzüldüm yani. Sonuna kadar bırakmadığım için. Esma çok şeydi yedekler.
Neyse, yapacak bak.
<laughs>
O bizim yedek oyuncumuz. Minikamız değil mi kızım?
Anne çekiyor çekiyor.
O kazansa da kazanmasa da onun ödülü verilecek ona.
Evet arkadaşlar.
Ne istiyorsa alacak.
Videomuzun sonuna geldik. Üzücü bir sonla. Ben kaybettim. İlk defa bak. Bütün videolarında ben kazanıyorum. İlk defa İmran kazandı.
Çok eğlenceli bir videoydu.
Evet.
Yani zaten parkı bayağıdır Esma istiyordu. Emir de istiyordu. Gelemiyorduk. Havalar çok sıcak.
Aynen.
Ve zamanımızdan dolayı hani e, bu senin bir de voleybolu var.
Zaten öğlenleri çok sıcak oluyordu. Başımıza güneş geçi.
Es, Emir yüzmeye yazıldı.
Evet arkadaşlar.
Onu da çekip göstereceğiz arkadaşlar inşallah.
Evet arkadaşlar, voleybolu da çekeceğim.
Evet, birinciyi çekmiştik.
Atacağım hatta.
Arkadaşlar
İlk günü çekmiştik.
Ee, short videoya
Devamı da gelecek.
benim benim kanalımı da ablamın kanalına da abone olun ve like atmayı unutmayın.
atmıştım. Onun uzun videosunu atacağım hatta. Ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok seviyoruz.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.
Magnum'u çekeceğim. Evet. Çok güzel. Yeni çıkan.
Hadi Emirhan.
Tamam mı? Seçtin mi dondurmanı?
Evet.
O zaman niye orada duruyorsun?
Tamam. Hadi şimdi Emirhan'ın Magnum yiyişine bakalım arkadaşlar.
İçine bakın.
Şimdi iç, içini çeke çeke yiyecek Emirhan.
Magnum. Çeksene bak. A S M R.
Dur bir dakika, şöyle aşağı inelim. Seni rahat bir şekilde çekmem gerek.
Bunu da atmak da istemiyorum arkadaşlar.
Evet.
İçi çok güzel.
Atma kabını da ye o zaman.
Hadi.
Ödülümüzü aldık. Ödül neydi? Emirhan Magnum dondurmasıydı.